Allah'ım, eğer benim umduğum, beklediğim şey imkansızsa, sen imkansızların Rabbisin. Allah'ım, endişemi huzurla değiştir. Korkumu güvenle değiştir. Acizliğimi güçle değiştir. Zayıflığımı kuvvetle değiştir. Kederimi ferahlıkla değiştir. Allah'ım, bizi senin yardımını istediğinde yardım ettiklerinden kıl. Sana dua ettiğimde icabet ettiklerinden kıl. Sana yalvardığımda kendisine merhamet ettiklerinden kıl. Sana dayandığımda kendisine yettiğin kimselerden kıl. Sana güvendiğimde kendisini koruduğun kimselerden kıl. Senden hidayet istediğimde hidayet ettiklerinden kıl. Sana sığındığımda kendisini barındırdığın kimselerden kıl. Senden zafer istediğimde yardım ettiklerinden kıl ya Rabbi.